Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. İki soru serisine devam ediyoruz. TYT'den mutlak değer sorusu çözeceğiz. Soruyu görüyorsunuz ve AYT'den de hemen onu da bir göstermiş olalım. Onun için de polinomlar sorusu çözeceğiz. İkisinin de güzel soru olduğunu düşünüyorum ve genelde denemelerde veya sınavlarda karşımıza çıkan sorulardan bunlar. Bence bunların ikisini de halledelim ve diğer videolarımızda mutlaka buluşalım. Beğenip abone olduysak hemen sorularımıza geçelim. Evet, neymiş bu mutlak değer? Diyor ki Ekrem, Ecrin ve Zeynep ürünlerin fiyatlarını tahmin etme oyunu oynamaktadır. Bu oyun ile ilgili aralarında geçen konuşma aşağıda verilmiştir diyor. Ekrem, elimdeki bu ürünün fiyatı kaç TL'dir diye sormuş. Ecrin de tahmin etmesi zor değil. 150 ile 260 TL arasında demiş. Zeynep de demiş ki bence 180 TL ile 270 TL arasında demiş. Ekrem'in gösterdiği ürünün fiyatını her ikisi de doğru tahmin ettiğine göre ürünün fiyatını gösteren aralık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bak, aralıklar eşitsizlik olarak yazarız ama bir de ekstra burada mutlak değer de katmış. Yani şıklarda mutlak değer istiyor. Bu tarz soruları mutlaka görüyorsunuzdur. Zaten ÖSYM'de her sene mutlak değerden bunu tercih ediyor. Şimdi ilk önce biz diyelim ki ürünün fiyatı x TL olsun. Şimdi Ecrin'in söylediğine göre o zaman şöyle bir şey yazılması lazım. 150'den büyük olmalı ve 260'tan da küçük olmalı. Arasındadır dediği için 150 ile 260'ı dahil etmiyorum. Zeynep de 180 TL 270 TL arasında dedi. O zaman 180'den büyük diyorum ve 270'ten de küçük diyorum. Şimdi her ikisi de doğru tahmin ediyorsa o zaman demek ki bunların tam olarak ikisinin de sağladığı bir şey olması lazım. Yani öyle bir şey olması lazım ki hem 150'den büyük hem 180'den büyük olması lazım. Otomatikman 180'den büyük olması lazım değil mi? Çünkü 150 ile 180 arasında bir fiyatsa bu otomatikman Zeynep tutturmuş olamaz. Yani şöyle bir şey olması gerekiyor. Yani fiyatın en son soldaki kısmı şöyle olması lazım. Kesin 180'den büyük. Bu garanti. Sağ tarafta nereden küçük ona bakmamız lazım. 260'tan küçük diyor, 270'ten küçük diyor. Mantıken 260'tan küçük olması lazım. Çünkü eğer örneğin 265 gibi bir sayıysa Ecrin tahmin edemeyecek. O zaman demek ki burada da 260'tan küçüktür diye tercih ediyorum bunu. Şimdi zaten eşitsizlik konusunu anlatırken de bunları biz kesişimde işte sol taraftan büyük olanı sağ taraftan küçük olanı şeklinde yazdırıyoruz. Bak oradaki kısım ta buradaki soruya kadar etkiliyor. Şimdi 180 ile 260 genelde şıkları deneyerek de bunları bulabiliriz. Biz bunu peki hızlı bir şekilde mutlak değerli eşitsizlik haline nasıl getiriyoruz? O da şöyle. Şimdi x öyle aralıktan olacak ki şimdi şurasına bir sayı yazacak ve daha sonra şurasında da bir sayı yazacak. Bunları bulurken şöyle yapacağız. Buradaki sayıyı bulurken burada verilenleri toplayıp 2'ye böleceğiz ve aynen buraya yazacağız. Daha sonra şuradaki sayıyı bulmak için de bu sefer bunların farklarını alacağız ve oraya yazacağız. Yani direkt olarak şıkkı bulmuş olacağız. Şimdi 180 ile 260 toplarsak ne olur?
Hatta şöyle göstermiş olalım. 180 artı 260'tan 340, 440 yapıyor. İşte bu 440'ı biz 2'ye böldüğümüzde elde ettiğimiz cevabın 220 olduğunu görüyoruz. İşte buradaki 220'yi geleceğim ben buraya yazacağım içeride. Çünkü açtığımızda tam olarak bunun gelmesi lazım. Bir de şimdi farklarını alıyorum. 260'tan da 180'i çıkartmamız lazım. Yani orayı negatif yapmayız biz. Çünkü mutlak değerli eşitsizlikten bahsediyoruz. 260'tan 180'i çıkarttığımızda da kaç kalıyor orada? Arada 20, 60, 80 kalıyor. İşte bu 80'i de burada 2'ye böldüğümüzde 40 elde ederiz. İşte bu 40'ı da geleceğiz. Burada sağ tarafa yazacağız. Hatta bu mutlak değerli eşitsizliği açmaya çalışırsak yine aynen bunun geldiğini görürüz. O zaman demek ki ne yapacağız? Şıkta da bunu bulmuş olacağız. Yani Ceyhan'da bu verilen aralığı oluşturmuş oluruz. Bak buradaki yöntem çok hızlı bir şekilde gelir. Önemli olan şuradaki eşitsizliği oluşturmak. Oluşturduktan sonra mutlak değere geçme yöntemimiz budur. Tamam. Mutlak değer sorusu böyleydi. Gelelim bir de şimdi polinom sorusunu görelim. Bak polinom sorusu gayet güzel bir soru. Diyor ki baş katsayısı 2 olan 3. dereceden gerçel katsayılı bir px polinomunun sadece iki farklı gerçel kökü olduğu biliniyor diyor. Şimdi burada ilk önce bir bakalım. 3. dereceden polinomlarda ihtimaller nasıl olabilir? Ya hiç kökü olmaz, tamam mı? Hiç kökü olmazsa reel sayılarda otomatikman o x değerleri hiç sağlanmaz. Bir tane kökü de olabilir, iki tane kökü de olabilir, en fazla 3 tane kökü olabilir. 3 taneden fazla kökü olmaz. Şimdi burada iki farklı gerçel kökü vardır diyorsa o zaman belli ki burada bazı köklerin aynı olması lazım. Çünkü ya 3 tane kökü olması lazım ya bir tane kökünün olması lazım. Yani iki tane farklı gerçel kökünün olduğu durumda mutlaka aynı durumdan iki tanesinin oluşması gerekiyor. Şimdi neyse buradaki yaptığımız boştan sonra şurayı bir inceleyelim. P-1 ile P3'ün değerleri oluşturduğumuzda 0 oluyormuş ve P2 değeri aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Biz şunları gördüğümüzde soru bankalarında veya denemelerde gördüğümüzde nasıl yazarız? Bu polinomu yazma şeklimiz vardır bizim. Bunlar kök olarak kabul edilir. Baş katsayısı 2 ise o 2'yi yazarız. Daha sonra eksi 1 yazınca ve 3 yazınca 0 oluyormuş. O zaman eksi 1 yazınca 0 olması için x artı 1 yazman lazım. Bak eksi 1 yazınca 0 yapabiliyorsun. Bir de 3 yazınca 0 oluyormuş. O zaman bir de x eksi 3 yazman lazım. Şimdi normalde 3. dereceden bir polinomda bizim bir de burada x eksi a gibi bir şey eklememiz gerekir. Eklediğiniz sorular olmuştur. İşte burada iki farklı gerçel kökü vardır diyor ya. Bak zaten köklerden ikisini de vermiş burada. Belli ki bu köklerden farklı kök gelmeyecek. O zaman nasıl bunu 3. dereceden hale getiririz? İki ihtimalimiz vardır. Ya bunun üstünde kare vardır veya bunun üstünde kare vardır ki buradan iki tane aynı kök gelir ve buradan da bir tane kök gelir. Otomatikman hem 3. dereceden olmuş olur hem iki farklı gerçel kök olmuş olur. Tamam. Şimdi iki ihtimalde deniyorum ben. Diyorum ki o zaman px polinomu şöyle olabilir. 2 çarpı x artı 1'in karesi çarpı x eksi 3 bu olabilir. Bir de maviyle yazalım. Px eşittir 2 çarpı bu sefer x artı 1 çarpı bu sefer x eksi 3'ün karesi şeklinde olması lazım. İkisinden biri olacak. Bu yorumları yaptık. Şimdi P2 değeri hangisine eşit olabilir diyor. Mantıken ne yapacağız? Bir burada P2'yi yapacağız. Bir de burada P2'yi yapacağız. Hangisi olursa. Zaten üçünün birden olduğu şık olamaz burada. Şimdi ilk önce şurada P2'yi oluşturmaya çalışsak ne olur? P2 eşittir desek 2 çarpı içeriye 2 yazdığımızda 3 oldu. 3'ün karesinden 9 gelecek. Yani 2 çarpı 9 çarpı şurada 2 yazdığımızda bir de eksi 1 elde ediyoruz. Ben şu ok işaretini bir sileyim şurada. Eksi 1 elde ediyoruz. O zaman burası ne oldu? 2 kere 9'dan 18. Eksi 1 ile çarparsanız da eksi 18 elde edersiniz. Yani 1 olabilir. Bir de diğerini deneyelim. Diğerini de şurada denemek istiyorum. Çok fazla sıkıştırmayalım orada. P2'yi oluşturmam lazım. X'in yerine 2 yazıyorum. O zaman 2 çarpı x artı 1'de 2 yazdığımızda 3 oldu. Daha sonra şurada 2 yazdığımızda eksi 1 karesinden de burada 1 geldi. Demek ki 2 kere 3'ten 1 de 6 olma ihtimali varmış. Ama bak burada 12'yi biz elde edemeyiz. Çünkü bu ihtimallerden başka polinom yok. Yani demek ki 1 ile 2 olan şıkkı seçeceğiz. Yani Denizli'yi seçmemiz lazım, oluşturmamız lazım. Evet, iki sorumuz bu şekildeydi. Bence diğer sorularda da mutlaka buluşalım. Abone ol, beğen, zili açmayı unutma.